Liva V I P Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G beş ve çatlak. Web sitemizden randevu alana yüzde yirmi beş indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva V I P. Geç kalmadan genç kalın.
Değerli izleyenler, herkese iyi günler diliyorum. Güzel bir yağmurlu gününden insan yağmura şükreder mi? Ediyor elbet. Kuraklık, kuraklık, kuraklık dedik ve yağmur nihayet kendisini gösterdi. İki gündür kent yağmurla e, dolu, her yerde yağmur yağıyor. Güzel. on bir Ocak iki bin yirmi bir haber kuşağı başlıyor. Yayının başında söyleyeyim. Niye geç kaldık bu kadar? Her gün saatler on beşi gösterirken şu anda saatler neredeyse kaçmış, saatlerime bakalım. Ee, on yedi kırk üçte başladık canlı yayına, haber saatimize. Efendim malumunuz dün on Ocak'tı ama e, sokağa çıkma kısıtlaması falan vardı. Bugün Sinop on beş Eylül Gazeteciler Cemiyeti'ndeydik. Sağ olsun e, Sinop basınını e, düşünenler, hatırlayanlar, unutmayanlar bugün bizleri ziyaret ettiler. E, onları ağırladık, onları e, misafir ettik efendim. O yüzden e, bu saate kadar kaldık. Az önce de çıktım cemiyetten, koşa koşa buraya geldim. Ee, başladık. Size güzel haberlerle başlıyorum. Dün biliyorsunuz e, Sinop basınını e, Söz Sende programı özel programında e, sizlerin karşısına taşıdık. Sinop'taki basının sorunlarını, e, yaşadığı sıkıntıları, içinde bulunduğu durumları sizlerle konuşmuştuk. Efendim ne de güzel konuşmuşuz. Bugün öyle güzel haberler aldık ki bütün gazetecilerin abonelerinde binlerce artış görüldü. E, bütün her yerden, her kesimden, her sektörden, devletten, siyasetçilerden, bürokrasiden herkes e, basına destek olmak için bugün e, dün itibariyle deyim yerindeyse kuyruğa girdi.
Şaka şaka. Yok böyle bir şey. E, dolayısıyla biz yine kendin çal kendin oyna mantığıyla devam ettik efendim. on bir Ocak, on Ocak'la on bir Ocak arasında da değişen pek bir şey olmadı. Bakalım on iki Ocak'ta neler olacak? O kadar konuştuk. Elimizde kaldı güzel güzel çiçekler. Başlıyor efendim haber kuşağımız. İlk haberimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tüm okullarda bayrak töreni gerçekleştirildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen programda Sinop'taki tüm okullar ülke genelinde olduğu gibi bahçelerinde bayrak töreni yaparak İstiklal Marşı okudu. Okullarda bulunan okullarda bulunan çalışanlar ve da, idari kadrolar bahçeye çıkarak İstiklal Marşı'nı okudu. Birçok ailede Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un çağrısına kulak vererek bulundukları yerlerden bayrak törenine destek verdi. İkinci haber, Sinop Belediyesi tarafından soğuk kış günlerinde kentin muhtelif yerlerinde konulmak üzere kedi ve köpek evleri yapılıyor. Ya hayvanseverlerle birlikte e, aslında bu e, arkadaşlar burada nota düşmemişler ama hayvanseverlerle belediyeler belediye ortak bir güzel bir karar almış. Görüyorsunuz e, bu paletlerle e, çocuklara, e, köpeklere, çocuklara güzel bir aslında fikir aşılıyorlar burada. Ben çok benimsedim. Bu görüntüleri sizlerle beraber izliyorum. Çok da hoşuma gitti. Sokak hayvanları için belediye ve e, hayvanseverler ortak bir şekilde bu projeyi yapmışlar. Gördüğünüz gibi hummalı bir çalışmayla ve çok küçük maliyetlerle yapmışlar bunu. Gerçekten çok benimsedim. Herkese, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bu fotoğraf karesinde bulunan ve bunun ardında destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz hayvanlarımızı da. Evet, üçüncü haberimiz on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle on beş Eylül Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti bugün herkes. Bakalım kimler varmış efendim. Ee, geçtiğimiz günlerde Sinop Valisi Erol Karaömeroğlu gelmişti. Sinop Belediye Başkanı Barış Ayhan geldi. Kentsav e, Önder İmam Hatipler Derneği, Deva Partisi İl Başkanlığı, Kızılay Sinop Şubesi ve Usta Öğreticiler Derneği bugün on beş Eylül Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. E, biz de oradaydık. Kendilerine, bizleri unutmayan e, herkese de buradan teşekkür ediyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi geldik yorumlu haberlerimize. Bakalım, ben de şu anda alelacele geldim. Hemen buraya koydum A dört kağıdımı sizlerle beraber ilk defa okuyacağım bakalım haberleri. Evet, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla e, il ve ilçelerde bulunan tüm meslektaşlarımızla bir araya geldik. Hemen e, burada fotoğrafta görüyorsunuz. Sinop basının halini konuştuk. Sinop basınının Türkiye geneli de böyle aslında ama biz Sinop'u ele alalım, oradan da Türkiye'ye biraz yelken açalım. Sinop basınının sorunlarını konuştuk. Bir gazetenin önünüze gelen şöyle hani böyle açıyorsunuz, sonra çeviriyorsunuz, sonra çeviriyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz. Bu kadar kısa zamanda okuduğunuz bir haberin mutfağında e, biz meslek gazetecilerin ne kadar zorluklar çektiğini, bu kentte gazeteciliğin ne kadar zor, ama gerçek gazetecilik öyle öyle sadece kopyala yapıştırla değil, çoluğundan çocuğundan zaman ayırarak, ekiple, gecesini gündüzüne katarak bu mesleği icra etmenin ne kadar zor olduğunu konuştuk. Kent merkezinde durum neyse ilçelerde de durum aynıydı. Size bir şey söyleyeyim mi? En önemli sorunumuz ne biliyor musunuz? Görüyorum dediğiniz aslında görmediğinizi, e bizim en büyük sorunumuz bu. Gazetecilerin, gazetecinin, bu camianın en büyük sorunu bu. Görmezden geliyorsunuz değerli toplum. Dün akşam on beş Eylül e, Gazeteciler Cemiyet Başkanı'na şu soruyu sormuştum. Basın olmazsa ne olur bana tarif eder misiniz demiştim. Ne demişti? Gözlerini kapat, kulaklarını kapat, dilini kapat. Ne hissediyorsun? O. Değerli izleyenler, değerli Sinoplular, sosyal medyalardan gösterdiğiniz desteklere teşekkür ediyoruz. Gönderdiğiniz çiçeklere teşekkür ediyoruz. Ama bu gazeteye sahip çıkınız. Bakın, Ajans Sinop gazetesi kırk üçüncü sayısını sizlerle buluşturdu. Yılbaşı itibariyle on altı T L olan gazete ücretini yirmi liraya çıkardı. Çünkü e, araştırdım, yirmi liraya, yirmi liraya bir sigara yok. Bir gazetenin, bir haberciliğin on altı lira değil yirmi lira yaptık. Neden? Sigaradan daha ucuz olamayız. Bir gazete Sinop, bir gazete bir paket sigaradan daha ucuz olamaz. Eğer ayda, sadece kendi gazetemiz için konuşmuyorum bunu. Diğer gazetele, gazeteler için de söylüyorum. Ayda yaklaşık yirmi lira bir gazeteye para veremiyorsak, bu toplum bunu veremiyorsa, hummalı bir şekilde on kişiyle çalışan, gece gündüz çalışıp sizlere haber sunan bir gazete iki yüz üç yüz aboneyle bu işi yapıyorsa, değerli toplum lütfen e, biraz kendinizde arayın sorunu. Bence aramalısınız. Sinop basınına Sinoplu sahip çıkacak. Bu toplum çıkacak. Toplum neydi efendim basın?
Toplumun ortak sesidir. O zaman toplumda ortaklaşa, ortak olarak gazetecisine, gazetesine sahip çıkacak. Haksızsam haksız deyin. Bundan sonra inşallah abone sayılarında gazetelerin abone sayılarında artışlar görürüz. Görmezsek de o zaman e, biz sırtını sıvaz, sıvazlayınca e, böyle koltukları kabaracak insanlar değiliz. Bu sektör bunu kaldırmaz ve bu sektör böyle bir sektör değil. Sadece destek olacaksınız. Abone olacaksınız. Hani birlikten kuvvet doğardı? Biz bu işi yapıyoruz. Bir gazetenin, Sinop'ta şu anda beş tane yerel gazete var. İl geneline baktığınız zaman on üç tane, on dört taneydi. Birisi kapandı. Kaldı on üç tane Sinop genelinde. Merkezde ise dört tane günlük, bir tane de haftalık Ajans Sinop var. Değerli izleyenler, değerli toplum, gazeteciye sahip çıkacaksınız. Gazetenize sahip çıkacaksınız. Çıkmalısınız. Bu bir emir değil, bu bir talep, bu bir rica. Çünkü gazete toplum için yazan bir gazeteye toplumdan başka kimse sahip çıkmaz. Her zaman söylüyorum. Çok uzattım değil mi? Hemen toparlayayım. Yandaş medya diye bir şeyi dillendiriyorsunuz değil mi? Türk toplumunda yandaş medya diye bir şey var. Hayır. Yandaş medya diye bir şey yoktur değerli izleyenler. Yandaş okuyucu vardır. Bir gazeteci bir şeyi yazar, siz oradan ne alırsınız? Ben yazdıklarımdan sorumluyum ama sizin anladıklarınızdan sorumlu değilim. Dolayısıyla e, genel olarak gazetenize sahip çıkın. Ufak bir desteğiniz, bir abone desteğiniz bu kentteki gazetecileri ayakta tutar. Yaklaşık on beş yıldır, on beş yıldır bu gazete, bu Sinop'ta gazetecilik hizmeti veren X bir gazetenin abone sayısına bakıyorum, iki yüzü geçmemiş. Değerli toplum, değerli toplum, sizin için çalışan, sizin için mücadele eden, yarınlarınız için mücadele eden ve başınız sıkıştığında hemen telefonlara sarıldığınız basınınıza rica ediyorum sahip çıkınız. Teşekkürler. Devam edelim ee, yorumlu haberimizin ikincisine. Ulusal marketler, ulusal marketler, ulusal marketler. Şimdi fotoğrafı görüyorsunuz. Şimdi burada sorun emniyette mi? Yetkililerde mi? Vatandaşlarda mı? Bizde mi? Kimde efendim bu sorun? Yani şahsen ben e, şu fotoğrafı gördüğüm zaman e, utanıyorum. Benim bir motosikletim var. Ben bir motosikletimi dahi her yere çekemezken ben bunu kabul etmiyorum. Yani ulusal marketleri de anlıyorum. Bu insanlara malzeme yetiştirmek zorundalar. Reyonlarına ürün koymak zorundalar ama bunun bir saati yok mu? Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu saatlerde bunu neden yapmıyorsunuz?
En işlek saatlerde bu gaspiyeti yapmak zorunda mısınız? Hem yayayı hem sürücülerin haklarını gasp etmek zorunda mısınız? Dolayısıyla onlara bir sözüm yok. Zaten bunları, yani bu duyarlılığı göstermeyenler araçlarında öyle çektirmezler ve çekmezler. Buradan yetkililere sesleniyorum. Sinop çok küçük bir yer. Yani görmüyor musunuz bunları? Yani bir vatandaş bir mağazadan ya da bir marketten bir şey alacak, çıkana kadar beş dakikada ceza yazılıyor bu memlekette. Yazın, tamam, kural ihlalidir, lafımız yok. Peki bunlar ne? Şimdi bu fotoğraftan sonra belki plakasını bulacaksınız, cezasını yazacaksınız ama bu rahatlığı nasıl veriyorsunuz ulusal marketlere? Çektirmeyin. Çektiremezsiniz, çekemezler. Bu tür manzaralarla da karşılaşmak istemiyoruz değerli dostlar diyelim. Yetkilileri e, biraz belki sert bir dille oldu ama yetkilileri de uyaralım. Bizim rahat edemediğimiz Sinoplu'nu, Sinoplu sürücülerin rahat park edemediği bir yerde bu gelişigüzel park olayını da görmek istemiyoruz. Bu ayrımcılık gibi geliyor bize ama böyle olmadığını size ve bize zaman gösterecek. Ayancık Belediye Başkanı Hayrettin Kaya, belediye otesinde bulunan işletmelerden iki bin bir yılında e, iki bin bir yılına kadar tamamında zam yapmayacak. Evet, e, Sinop Belediyesi yapmıştı. E, ülkenin diğer belediyelerinde de bu desteği görmüştük. Aslında bu neyi söylüyor biliyor musunuz? Pandeminin gerçekten ne kadar zarar verdiğini görüyorsunuz. Belediye başkanları, belediyeler artık olayın tamamen, bu ciddiyetin tamamen farkındalar. Gerçekten ama çünkü niye farkındalar? E, uhdesinde olan kiracılar paralarını ödeyemiyorlar. Kiralarını ödeyemiyorlar. Bunu fark eden duyarlı belediyeler ne yaptılar? E, madem böyle olmaz biz de e, elimizden geleni yapalım dediler ve e, iki bin yirmi bir yılında Ayancık Belediyesi gibi e, örnek bence e, kiralarını e, kira zammı yapmayacaklar. Sinop Belediyesi de biliyorsunuz üç ay boyunca e, kira almayacağını, erteleme değil almayacağını duyurmuştu. Evet, belediyeler de e, esnafının, vatandaşlarının yanında olduğunu göstermiş. Teşekkür ediyoruz Ayancık Belediyesi'ne de. Evet, Sinop Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri sokağa çıkma kısıtlamasında kentte peyzaj çalışması yapmışlar. Evet, biliyorsunuz biz e, hafta sonları özellikle sokağa çıkmıyoruz ve sokaklar çalışmaya e, daha bir müsait oluyor. Çünkü e, yol temizlemesi, e, gerçi başkan bugün e, söylemişti, su sıkıntısı e, olduğu için e, sokak ve caddeleri yıkamama kararı almışlardı belirli bir süre ama şimdi burada e, konumuz e, peyzaj. Belediye burada fırsat bilmiş efendim, e, sokağın sakin olmasını, dolayısıyla da kenti bizim için güzelleştirmiş. Teşekkür ediyoruz. Bu soğukta e, bizler için çalışan tüm belediye personellerine ve buradan tüm emekçilere teşekkür ediyorum.
İçişleri Bakanlığı'ndan dört on bir Ocak tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlamalarına uymayan otuz beş bin beş yüz kırk dört kişiye adli ve idari işlem yapılmış. Meblağ ne kadar ceza kesilmiş? Arkadaşlarım buraya not düşmemiş ama büyük bir miktarda ceza kesilmiştir diye düşünüyorum. Evet, ilk, bir şey söyleyeyim mi? Bu rakam şunu gösteriyor. Yani otuz beş bin, e, otuz beş bin beş yüz kırk dört kişiye idari bir işlem yapıldıysa ülke genelinde biz kurallara uyuyoruz anlamına geliyor ve bu şu demek. Pandemiyi iyice kavradık. Zararının artık ne olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da kurallara uyuyoruz. Ee, bu, bu rakamların içerisinde belki gerçekten ihtiyacı olduğu için sokağa çıkmış insanlar da olabilir. Ee, keza ulusal kanallarda bunu görüyorsunuz. Ee, vatandaş ekmek parası için, çünkü çocukları aç. E, sokağa çıkmak yasak ama evde ekmek de yok. E, aç çocukla beraber evde oturmaktansa diyor adam çıkayım dışarıda cezamı da yiyeyim de üç kuruş para kazanayım mantığıyla da yaşayan insanlar yok mu? Kesinlikle var diyorum. E, bu anlamda da ülke genelinde Covid kurallarına, Covid on dokuz kurallarına uyduğumuzu söyleyebilirim. E, gelir kaybı desteği ticari kazançları basit usulde tespit edilenlere verilen muaf, e, vergiden muaf esnafa ve bunların dışında kalan e, N I C E kodları belirlenen esnaflara hibe desteği için e, bugün son günmüş. Bunu da buradan sizlere duyurmuş olalım. Evet, sekizinci haberimiz Sinop Belediyesi çöp kutusunun varlığını inkar eden bir takım kişiler incilmemize neden oluyor demiş. Fotoğrafa bakar mısınız? Ne kadar temizleyeceğiz biz burayı? Şimdi Sinop Belediyesi buradan ne yapsın? Yani belediye ne yapsın? Bırakın Sinop Belediyesi, işte ilçe belediyeleri ya da herhangi bir ilim belediyesi çok önemli değil. Ne yapalım? Şimdi biz bu kentin her noktasına yedi yirmi dört nöbetçi mi dikeceğiz? Yoksa siz böyle e, keyfiyetle içtiğiniz e, bu gıdayı, işte alkolü ne, her ne zıkkım ise diyeyim, onu alıp çöpe atmak için biz bekleyeceğiz mi başında? Nöbet mi bekleyeceğiz? Yani ne diyeyim? Ne diyelim? Ne dememizi bekliyorsunuz? Hakaret mi etmemizi istiyorsunuz? Etmeyeceğiz. Her şeyi iyilikle çözeceğiz. Değerli izleyenler, dünyayı iyilik kurtaracak. Ya lütfen bunu, bunu artık bırakın. Şu kente ihanet etmeyi bırakın. Fotoğrafın, e, fotoğrafta görüyorsunuz aslında sanırım arkadaşlar onu tarihi bir yer değil mi arkadaşlar, orası kazınmış değil mi? Yani tamam, tarihe zaten saygınız yok. Tarihe saygınız olsa tarihi bilirsiniz. Tarihi bilseniz zaten bu çöpü oraya atmazsınız. Ya hiçbir şey bilmiyorsanız kendiniz de mi bilmiyorsunuz?
Ne demişler? Dervişe sormuşlar. En iyi ne bilirsin diye. Kendimi demiş. Ya kendini bilen insan sokağı böyle kirletir mi? Bu çöpü böyle ya bu hale getirir mi? Tarihi, tarihi yer olması önemli değil. Herhangi bir yerde olabilir. Ya hiç kimse görmüyorsa kendin görüyorsun atarken. Niye bunu yapıyorsunuz? Anlamış değilim. Ee, sanırım şöyle bir uygulama gerekiyor Sinop'a. Ben buradan sesleniyorum. Yani fahri müfettişlik olayını devreye sokmamız gerekiyor. Özellikle bu çöp konusunda. Yani herkes gerek de yok aslında. Her vatandaş fahri bir müfettiştir. Yani fotoğraflayın. Çöp atan bir yer, birini çöp atarken görüp fotoğraflamayı başarırsanız lütfen bize gönderin. Ben de söz veriyorum size buradan yayınlayacağım. Babam atsın, babamı yayınlayacağım. Birisi çöp atıyor. Siz onu fotoğraflayın bana eğer atın. Ben onu yayınlamazsam gelin benim de suratıma tükürün. O kadar söylüyorum size. Çöp atmayın. Atanı görürseniz fotoğraflayın. Herkesin elinde cep telefonu var. Başka çare kalmadı. Artık demek ki e, yalnızken kimse görmedi diye o çöpü atarken rezillik hissetmeyene demek ki bizim rezil etmemiz gerekiyor. Başka çaresi yok. Evet, başlatıyoruz buradan. Fotoğrafta çöp atarken birini görün, fotoğraflayın, bana atın, canlı yayında paylaşacağım. Gitsin nereye tazminat davası açıyorsa açsın. Umurumda bile değil. Benim kentimi kirletene ben de kişilik olarak demek ki kirletmemiz gerekiyor. Onu da rezil etmemiz gerekiyor. Zira yaşadığımız yerler e, bu, bu denli kirletilmemeli. Son haber, günün son haberi. Alelacele Sinop'ta neler oluyor sizlere sunduk. Son haberle, e, son haber biraz beni üzdü. Yaklaşık yarım saat önce geldi bana bu fotoğraf. Arkadaşlar verdiler fotoğrafı. E, burada bir aile var. Tabii ki buradan ismini falan zikretmeyeceğiz. Zeytinlik Mahallesi'nde yaşıyor bu aile. E, bize WhatsApp ihbar hattından ulaştı. E, elektrik süpürgesi, ya bir ev kadını, bence bir ev kadını için en zor durumlardan birisidir e, elektrik süpürgesinin çalışmaması. Çocukları var iki tane, Allah bağışlasın. E, eşi var, e, iş, işi yok, e, çalışamıyorlar. Fotoğrafta görüyorsunuz, e, yerde yatıyorlar değerli dostlar. iki bin bir yılına girdik. E, iki bin yirmiyi çok kötü geçirdik. iki bin yirmi biri güzel yaşamak istiyoruz. Ama bu ailenin de iki bin yirmi biri güzel yaşaması için sizlerin desteğine ihtiyacı var. E, bu aileye yardım etmek isteyenler e, aşağıda görüyorsunuz bantın altında. Burada WhatsApp telefon numaramız var. Oradan bize ulaşabilirsiniz. E, ismini tabii ki gizli tutuyoruz. Ama e, bir hanımefendi, e, bu evde yaşayan, bu evin hanımı e, sağ olsun bize e, bu fotoğrafları yolladı. Benim dedi durumum bu. E, bana dedi yardımcı olmak isteyen olursa e, memnun olurum dedi. Bunu da buradan duyarlı vatandaşlara iletmiş olalım diyelim. E, pazartesi gününü yağmurlu bir günden sizlere seslendik. E, on Ocak'ın ertesi günü sizlere seslendik. Ee, yarın saatler on beşi gösterdiğinde biz tekrar burada olacağız. Sinop'ta neler yaşanmış, neler olmuş onları sizlerle paylaşacağız, değerlendireceğiz. Artık e, yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın, hoşça kalın efendim. Güzel haberlerde buluşmak dileğiyle.
Liva V I P Güzellik Salonu olarak Sinop'ta hizmete hazırız. Hydra Facial, medikal cilt bakımı, epilasyon, G beş ve çatlak. Web sitemizden randevu alana yüzde yirmi beş indirim imkanı. Sinop'ta güzelliğin değişmez adresi Liva V I P. Geç kalmadan